Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün yanımda çok değerli bir konuğum var, Caner. Hoş geldin.
Hoş buldum Emre.
Evet, Caner'i aslında tanıyorsunuz. Caner'in de bir YouTube kanalı var. Hatta şu anda sağ üst köşeden çıktı şuradan. Kendisine lütfen abone olun. Çünkü Türk-Alman Üniversitesi hakkında düzenli içerik üreten sadece ikimiz varız. Ve bugün birlikte video çekiyoruz arkadaşlar. Aslında biz de ilk defa bugün e, yüz yüze görüştük. Gerçekten güzel de enerjiler tuttu diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs>
Hatta bu ikinci videomuz. İlk buluştuğumuz günde arkadaşlar ikinci videomuzu çekiyoruz. Bu yüzden abone olmayı unutmayın.
Kesinlikle destekleriniz bizim için çok önemli. Bugün arkadaşlar tercih dönemine özel Caner'in bölümü hakkında konuşacağız. Caner, Türk-Alman Üniversitesi'nde Malzeme Bilimi ve Teknolojileri bölümünde dördüncü sınıfa geçti.
Evet.
Bugün bize aslında kendi bölümünden bahsedecek ama öncelikle ben seni tanımak istiyorum abi. Mesela neden Türk-Alman Üniversitesi tercih döneminde yazdın? Neler yapıyorsun? Böyle kısaca bahseder misin?
Aslında şöyle başladı her şey Emre. dokuzuncu sınıftaydım ve Almanya özlemi hep bende vardı içeride bir yerde. Yani Alman arkadaşlarım olmuştu. Sultanahmet'te tanıştım. Onun dışında oyunlarda tanıştığım Alman arkadaşlarım olmuştu. Ve her zaman bana çok kibar davranıyorlardı ve dillerini duydukça da hoşuma gitmeye başlamıştı. Daha sonra Almanca hakkında bir şeyler araştırmaya başladım. Almanya, Almanca vesaire. Ondan sonra Türk-Alman Üniversitesi çıkmıştı karşıma. Daha dokuzuncu sınıftayım.
Hı.
Sene iki bin on beş falan arkadaşlar. Ben kime söylesem o zamanlar Türk-Alman Üniversitesi'nin özel bir üniversite olduğunu düşünüyordu herkes. Ee, babamı çağırdım yanıma. Dedim ki baba dört sene sonra ben bu üniversiteye gireceğim. Tabii haklı olarak dedi ki oğlum bir dur, hani e, daha dört sene var. E, neden şimdiden karar veriyorsun? Ben de görürsün dedim ve şu anda buradayım. E, malzeme bilimini seçtim ve gayet de şu anlık memnunum. İlerleyen zamanlarda onun üzerine de konuşalım.
Güzel bir özet oldu. Peki Türk-Alman Üniversitesi'ni bu kadar istemenin arka planında neler vardı?
Aslında ilk sebep olarak Türk-Alman Üniversitesi seçmemde Almanca vardı. Çünkü Almanca dilini en iyi öğrenebileceğim kurumlardan birisi Türk-Alman Üniversitesi ve aslına baktığımız zaman böyle bir eğitimin tamamen bedava veriliyor olması da büyük bir nimet bence çoğu Almanca öğrenmek isteyen adaylar için. Ee, öte yandan bu kadar kısa sürede bu kadar e, yoğun bir eğitimi almak e, beni gerçekten çok cezbetti ve bu eğitimi alırken de çoğu zaman hocalara baktığımız zaman mesela Alman hocalardan oluşuyor. Mesela benim hazırlık eğitimimdeyken ben ilk kurdayken A bir kurundayken ikisi Almandı hocalarımın, birisi Türktü ama o da bayağı e, Almanya'da yaşamış vesaire. O yüzden e, güzel bir eğitim aldığımı düşünüyorum. dokuz ayda Almanca öğrendim. Bunun ardından da tutor olarak Almanca öğretmeye her zaman devam ettim ve üç yıldan beri Almanca öğretme tecrübem var. TAÜ'nün bana bu alandaki katkısı tartışılmaz derecede büyük olduğunu söyleyebilirim.
Peki biraz bölümün hakkında konuşmak istiyorum.
Tabii.
Ee, Malzeme Bilimi ve Teknolojileri bölümü tam olarak nedir? İçeriği nasıldır?
Ve Türk-Alman Üniversitesi'nde mesela bu bölüm tercih edilebilir mi sence? Ne dersin?
Malzeme bilimi aslında genel olarak düşündüğümüz zaman interdisipliner bir alan. Yani şöyle söyleyeyim, içerisinde alt bölümlere ayrılı, ayrılabilen bir alan. Mesela malzeme bölümünün kapsadığı bölümlere baktığımız zaman bunun içerisinde e, kompozitler var, e, alaşımlar var, ondan sonra seramikler var, ondan sonra e, polimerler var vesaire vesaire.
Hı hı.
Yani çok fazla alt alanı var uzmanlaşabileceğiniz. Bölüm içeriğimize baktığımız zaman genellikle çelik ağırlıklı bir bölüm. Yeni yeni seçmeye dersler açılmaya başladı. E, bu seçmeye dersler de bölümün biraz daha şekillenmesinde, diğer alt alanlara da hitap etmesinde büyük bir rol oynadı.
Hı hı.
Mesela size şöyle bir örnek verebilirim. Yeni bir hocamız geldi ve şu anda sürdürülebilirlik üzerine çalışıyor. Yani e, daha çok böyle geri dönüşüm üzerine çalışıyor ve geri dönüşümün de doğaya katkısı zaten tartışılmaz bir konu.
Çok iyi, evet. Evet.
Onun dışında e, kompozit malzemeler e, dersi veren hocamız oldu. Ondan sonra e, daha çok böyle keramik dersi veren hocalarımız oldu vesaire. Derken bölüm gitgide şekilleniyor diyebiliriz. Genel olarak biyoloji, kimya, fizik ve e, ileri derecede matematik görüyoruz. Bunların hepsi tabii ki Almanca, böyle bir avantaj da var.
Hı hı.
E, laboratuvar ortamlarımız da gayet güzel. Yeni bir binamız yapıldı, büsbüyük. Siz şu anda hatta görüyorsunuz video içerisinde. Yani onun dışında gayet memnun olduğumu söyleyebilirim. Malzeme bölümünü seçerken şunu da göz önünde almanız gerektiğini düşünüyorum. Mutlaka yüksek lisans yapmayı tavsiye ederim. Çünkü e, genel olarak malzeme bölümü genel bir bölüm olarak kalıyor. Yani bu alt bölümlerin hepsine detaylıca girmiyorsunuz e, bölümü okurken. Sadece hani böyle biraz daha yüzeysel kalıyor. Yani lisanstayken de tabii ki e, bir bölüme e, yönlenebilirsiniz. Mesela çelik üzerine daha çok kitap okuyabilirsiniz, daha çok çalışabilirsiniz ya da polimer daha çok ilginizi çekiyorsa ona çalışabilirsiniz vesaire vesaire. Şu an çevremize baktığımız zaman nerede malzeme yok diye sorsak aslında her yerde de malzeme olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Bugünlerde mesela kalp stentlerinde bile malzeme bilimi kullanılıyor artık ya da titanyum kaplamalarda ya da yapay kalçalarda, insan vücudunda bile malzeme kullanılıyor. Araba firmalarında çalışabilirsiniz, e, arabanın kaplamasında çalışabilirsiniz ya da e, çok ilginç bir konu var, self-healing materials diye. Nano ölçekte biz e, malzemeleri kendiliğinden iyileşmesini sağlayabiliyoruz. Defekt olduğu zaman bu alanda çalışabilirsiniz yine. Metalurji alanında çalışabilirsiniz yine. Toz malzemesi olarak geçiyor. Özellikle bir malzemenin mukavemetini yükseltmek istiyorsanız o alanda çalışabilirsiniz. Yani toparlarsak malzeme bilimi neden var sorusuna cevap verecek olursam, malzeme bilimi aslında şu yüzden var. Mesela şirketler düşünün, e, bu şirketlerin istekleri var. Mesela Mercedes'in olsun ya da başka şirketlerin araçlarında, ürünlerinde kullanacakları özel istekler var. Ve bu özel istekler için biz malzemeleri e, manipüle etmek zorunda kalıyoruz. Yani ayarlamak zorunda kalıyoruz. Bunu şöyle de düşünebiliriz. Yani biz bu malzemeleri ayarlayarak istenilen e, kıvama getiriyoruz. Bu sayede o şirketin o işini görmüş oluyoruz.
E, biz bunu özetlersek yani malzeme bilimi diye özetleyebiliriz.
Şimdi sana iki tane kısa sorum var.
Tabii.
Ee, birinci soru, senin bölümünün partner üniversitesi hangi üniversite?
Aa, Technische Universität Darmstadt, yani Darmstadt Teknik Üniversitesi.
Malzeme Bilimi ve Teknolojileri bölümünde çift diploma ve değişim programı var mı?
Arkadaşlar şöyle, şimdi bu soru bana da çok soruluyor sosyal medyada özellikle. Çift diploma programı var mı? Var. Ancak şöyle bir sorun var. Mesela e, bundan üç yıl önce bir arkadaşımız e, çift diploma programına katıldı ve hepsini, tüm dersleri başarıyla geçti.
Hı hı.
A, e, bu programı alması gerekiyordu normalde. Daha doğrusu diplomasını Darmstadt Üniversitesi'nde, ancak hala diploması verilmedi. Yani bu çift diploma programı var, yararlanabiliyorsunuz. Tabii sizden de belirli bir bütçe çıkması gerekiyor önde. Özellikle okul burs veriyor, daha doğrusu Alman Akademik Değişim Kurumu burs veriyor. Ama bu burs yeterli mi? Değil. Yani yaklaşık yedi bin euro civarında sizin de bir bütçe ayırmanız gerekiyor o bir yıl için.
Hı hı.
Ayrıca o dersleri tamamen geçmiş olmanıza rağmen çift diplomanızı alamayabiliyorsunuz. Böyle sorunlarla da karşılaşıyorsunuz. O yüzden ben bunu açıkçası tercih etmedim. Tamamen oturmuş bir program değil. Tabii güzel bir tecrübe mi? Güzel bir tecrübe. Yapan arkadaşlarım var mı? Var. Yani onu geçecek derecede yapan arkadaş sayabilirim sizi. Ancak e, toparlarsak bence e, Alman diplomasını alamadıktan sonra o kadar para vererek oraya gitmek değer mi? E, bu soru tabii ki kişiden kişiye göre değişir.
Yani aslında teoride var ama pratikte hayata tam geçirilememiş mi? Orayı tam anlayamadım.
Aynen öyle. Garip bir his değil mi? Yani e, o kadar çalışıyorsunuz, oradaki tüm dersleri veriyorsunuz.
Heh.
Ancak diplomanızı vermiyorlar. Ve bu e, çift diploma programı aniden bölümlerle partner üniversitedeki bölümler arasında. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Endüstri mühendisi partner üniversitesi ne oluyordu? E, Berlin Teknik Üniversitesi oluyor.
Evet. Hı hı.
Berlin içerisinde mesela e, aniden anlaşma feshedilebilir. Anlaşma feshedilirse e, atıyorum ikinci sınıftasınız. Üçüncü sınıf için çift diploma hayalini kuruyorsunuz. Ondan sonra siz üçe gelmeden anlaşma feshedildi. Bu programdan yararlanamazsınız. Ya da e, siz atıyorum üçüncü sınıfta çalışıyorken e, dersinize e, çift diploma programı alacağım ne güzel diye derken birdenbire anlaşma feshedilebilir. Yani oturulmamış bir sistem. Eğer sırf TAÜ'ye çift diploma hayalini kurarak gelecekseniz asla tavsiye etmiyorum.
O zaman buradan şuraya bağlamak istiyorum. Bize böyle kısaca Türk-Alman Üniversitesi'nde öğrenci olmanın artılarını ve eksilerini özetler misin?
Tabii ki e, artılarıyla başlamak istiyorum öncelikle.
Hı.
Çok geniş bir çevreniz oluyor. Çünkü okul küçük olduğu için insanlarla böyle daha yakın arkadaşlıklar, herkesi tanıyorsunuz.
Herkesi tanıyorsun.
Evet, mesela yani yolda yürürken bile, hatta yanımdaki arkadaşlarım da çok sık söylüyor. Özellikle misafir getirdiğimde okula. Ya Caner, seni ne kadar çok kişi tanıyor böyle. Hani Bir kampüsü baştan sona doğru yürüdüğümde elli kişiden selam alıyorum.
<laughs>
Böyle bir his var. Ee, bu yüzden yakınlık derecesi artıyor. Ee, insanlarla e, çok daha güzel konuşmalar yapabiliyorsunuz. Çok daha sosyalleşebiliyorsunuz. Başka bir avantajı şu, Almancayı çok iyi bir şekilde konuşabiliyorsunuz. Ancak Almanca kesinlikle solmaması için Emre, konuşmaya devam etmeniz gerekiyor. Yani sen de Almanya'da yaşıyorsun. Buna da hak verirsin diye düşünüyorum.
Yüzde yüz.
<laughs> Bir sene boyunca hiç Almanca konuşmazsan ne olur mesela?
Evet, unutursun yani.
Kesinlikle. Yani dinleyerek anlayabilirsin hala ama konuşmazsan e, sıkıntı oluyor. Bu yüzden size şunu da kesinlikle öneriyorum. Eğer Türk-Alman Üniversitesi'nde okuyacaksanız bir gün. Hazırlıktayken Emre mesela e, arkadaş edindikten sonra bu arkadaşlarınızla beraber Almanca çalışırken bence kesinlikle Almanca'da konuşmaya özen gösterin. Ben mesela e, hazırlık kurlarında e, M A yani mündliche Ausdruck yani e, konuşma sınavlarında en çok bu sayede güzel not aldım. Her zaman Almanca konuştuğum bir arkadaşım vardı. Bölüme geçtikten sonra da Almanca konuştuğum bir arkadaşım oldu. Bunun artısı da büyük eğer Türk-Alman Üniversitesi'nde öğrenciyseniz. Ondan sonra staj imkanı açısından da artısının büyük olduğunu düşünüyorum. Sonuçta Almanca biliyorsun ve Türkiye'de de baktığımız zaman aslında çok fazla Alman şirketi var. Almanya ile iş ilişkileri bakımından iyi bir ülke olduğumuz için. Dolayısıyla bu fırsatı da kullanabiliyorsunuz. Mesela bir Siemens'e mail attığınızda ya da ne bileyim Bosch'a ya da Mercedes'e vesaire Almanca bildiğinizi yazarsanız işler çok daha farklı noktaya geliyor.
Kesinlikle evet.
Başka artılarına gelecek olursam Türk-Alman Üniversitesi'nde öğrenci olmanın. Ben İstanbul'da doğdum arkadaşlar. Gerçekten yaşadığım yere bakarsak hani beton yığınının içinde yaşıyorum. Doğayla pek iç içe yaşam süremedim bu zamana kadar. Ancak Türk-Alman Üniversitesi'nin konumuna baktığım zaman her ne kadar çok uzak olsa da, yani benim yolum iki saat sürse de beni çok yorsa da vesaire, ama buraya geldiğimde gerçekten e, akciğerlerimin açıldığını <laughs> hissediyorum. Yani tamamen ormanın içinde bir alan e, ve doğayla iç içe. Şu an bile kuş sesleri geliyor.
Evet.
Çok güzel arka planda.
Evet.
Bu yüzden bu da hoşuma gidiyor. Yani nefes alabiliyorum burada, kendimi daha rahat, huzurlu hissediyorum. Onu da söylemek istedim.
Evet. Peki madalyonun öbür yüzü.
<laughs> Geldik madalyonun öbür yüzüne. Evet arkadaşlar, ulaşımla başlamak istiyorum. Ulaşım büyük felaket bir durumda, kötü, onu söyleyeyim. Çünkü okul işte Beykoz'da bulunuyor, İstanbul'un kuzeyi ve buraya metro yok. Otobüsler var ancak otobüs seferleri de çok az. Şu an mesela İ E T T'ye girip bakabilirsiniz on beş T A yazıp. Tabii okul döneminde biraz daha arttırıyorlar ama bunu her videomda söylüyorum neredeyse. Aslında çok daha fazla olması gerekiyor. Çünkü sabahları on beş Türk-Alman Üniversitesi yani on beş T A otobüsünü beklerken özellikle Kavacık'ta herkes bekliyor.
Hı hı.
E, oradan geliyorlar üniversiteye. Yani ulaşım için e, o otobüs en iyisi, öyle söyleyeyim size. Ama burada beklerken e, soğukta vesaire kışın özellikle çoğu öğrenci e, mağdur oluyor Emre. Çünkü e, bir otobüs yetmiyor. E, bir otobüsü kaçırdığın zaman otuz dakika giriyor araya vesaire. Tam bir felaket olduğunu söyleyebilirim o açıdan. Ancak öte yandan mesela okul ilerleyen zamanlarda e, ulaşımı güçlendirecek adımlar atarsa bu sorun da çözülebilir. Bu konuda okula da mail de attım. Lütfen hani seferlerin yükseltilmesinde e, bize yardımcı olun. Biz öğrenciler olarak elimizden geleni yaptık.
Evet.
İ B B'yi aradık vesaire ama olumlu dönüş alamadık. Umarım okul bu konuda biraz daha e, elinden geleni yapar diyelim. Diğer bir dezavantajla devam edeyim. E, şöyle ki mesela derslere baktığımız zaman her ne kadar e, Türk-Alman Üniversitesi'ndeki hocalar çok kaliteli olsa da akademik kadro bakımından ben hala sorun yaşandığını düşünüyorum. Çünkü İTÜ ile karşılaştırırsak ya da Yıldız Teknik Üniversitesi ile karşılaştırırsak, ha bunlarla neden karşılaştırıyoruz? Şöyle bir durum var. Puanlara baktığımız zaman Türk-Alman Üniversitesi'nin puanlarında ciddi bir artış var.
Evet.
Yani e, değil mi?
Tercih ediliyor, isteniyor.
Kesinlikle. Yani e, ilerleyen zamanlarda daha çok olacağını da düşünüyorum. Bu yüzden bu üniversitelerle karşılaştırıyorum özellikle. Bu üniversitelerle karşılaştırdığımız zaman ciddi bir akademik kadroda sorun görebiliriz. Çünkü yeni bölümler bir. İkincisi hem Almanca bilip hem de Türkiye'de yaşamak isteyip hem de Almanca ders anlatacak hocaların, daha doğrusu eğitim e, görevlilerini bulmak gerçekten güç olsa gerek.
Zor. Zor, zor, evet. <laughs>
Bu yüzden de akademik kadroda bir açık olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Bu açığı e, tabii ki diğer hocalarımız doldurmaya çalışıyor, elinden geleni yapıyorlar.
Ya da Flying Faculty diye bir olay var.
Kesinlikle Flying Fakülte gibi bir olay da var bahsetmiş olduğum gibi. E, doluyor mu? Tam olarak tahmin edici bir şekilde dolduğunu düşünmüyorum şu an. En azından kendi bölümüm adına böyle bir şey söyleyebilirim.
Hı hı. Ben şu an tercih dönemindeyim. Ee, Türk-Alman Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Teknolojileri bölümü hoşuma gitti, yazdım. Ve Almanya'ya gitmek istiyorum.
Evet.
Bu mümkün mü?
Tabii ki mümkün. Şimdi Almanya'ya gidişte şöyle bir şey var. E, üç tane gidiş faktörü var. Bunlar geçici süreçli faktörler.
Hı.
Bir, Erasmus. İki, Mevlana programı, yani gidip orada, daha doğrusu çift diploma programı. Gidip orada üçüncü sınıfta bizim için. Bazı bölümlerde ikinci sınıfta oluyor. Mesela e, B iki sınavında eğer ilk yüze girerseniz D A A D tarafından, yani Alman Akademik Değişim Servisi tarafından burslanıyorsunuz. Oraya gidiyorsunuz. Orada yediğiniz içtiğiniz her şey e, bedavaya geliyor. Hatta bazı arkadaşlar iPhone bile alıp gel, dönmüşler dönürken.
Evet, biliyorum, biliyorum.
Biliyorsun.
<laughs>
Öyle gidebilirsiniz. Bu da sınırlı. Bir ay kalabiliyorsunuz orada. Üçüncü olarak da Erasmus'la gidebilirsiniz. Erasmus'la giderken de işte genellikle bir sömestr, bazen iki sömestr olabiliyor. Ancak burada hibe çıkma olayı neredeyse imkansıza yakın. Size şöyle bir örnek vereyim.
Bizden yaklaşık beş altı kişi başvurdu Erasmus'a. Ancak bizim fakülte dahilinde, bizim fakülte üç bölüm var şu an.
Evet.
Enerji bilimleri, malzeme bilimleri ve e, moleküler biyoteknoloji var.
Hı hı.
Sadece moleküler biyoteknoloji bölümünden birisine e, hibe çıktı. Ya hibe oranı çok düşük bizim okulda. Gerçekten sebebini ben de bilmiyorum. Belki popülasyonla alakası vardır ama hiçbir yorumum yok yani bu konuda. Maddi durumu gerçekten çok iyi olması gerekiyor. Ee, Euro'nun şu anki karşıtını düşündüğümüz zaman böyle tercih edilebilir eğer maddi durumumuz iyiyse.
Peki Caner, gelecek hedefleri nelerdir?
Ee, gelecek hedefim şu an tabii hani çok stabil olmayan bir ülkede yaşıyoruz. Bu yüzden hedeflerim aniden, kararlarım aniden değişebilir. Radikal bir karar da alabilirim her an.
Bir anda yurt dışına da gidebilirsin.
Aynen öyle. Bir anda Almanya'ya gidişim de söz konusu olabilir. Farklı bir bölüm de okuyabilirim.
Evet.
Belli olmaz tabii. Ancak e, şunu söylemeliyim. E, gelecekte kesinlikle şu an için e, gerek ekonomik durumları göz önünde bulundurursak, gerek e, farklı farklı e, durumları göz önünde bulundurursak. Mesela nasıl söyleyeyim? İstanbul'da ben sokağa çıktığımda genel olarak hani daha çok böyle güler yüzlü insanlar göremiyorum. Almanya'daki gibi. Almanya'ya benim de gidişim oldu. Bu yüzden Almanya'daki ortam çok hoşuma gitti. Aynen. Biliyorum nasıl olduğunu vesaire. Çok daha böyle sakin bir yerde yaşamak istiyorum. Çok daha insanların kibar olduğu, daha az agresif olduğu bir yerde yaşamak istiyorum. Bu nedenle birçok açıdan Almanya hoşuma gidiyor. İyi bir seçenek gibi geliyor. Cazip bir seçenek gibi geliyor. Ve özellikle e, ana dili Almanca olan hocalardan e, ders almak farklı bir boyut. Her an tercih edebileceğim e, bir konu olabilir Almanya aslında. Ancak şu anlık e, düşüncem şöyle, buradan e, mezun olup belki e, yüksek lisans için Almanya'ya gidebilirim.
Hı hı. Bence orada da gayet başarılı olursun. Çünkü gördüğüm kadarıyla akademiyle e, sosyalliği sen dengede götürüyorsun. Bence böyle olması lazım. Ben de hep öyle götürmeye çalıştım. Yani sadece dersleriniz iyi olmamalı. Hani insan ilişkilerinizin de iyi olması lazım. Aslında hayatta bir yerlere gelebilmek için, başarılı olabilmek için. Bence o yüzden sen yüksek lisansa gelirsen de Almanya'da yaparsın diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Yani kesinlikle katılıyorum sana.
<laughs>
Ben her zaman network'e e, önem veren bir insandım. Her zaman e, çok fazla çevre edinmeye çalıştım vesaire. Ve bu çevrenin de bana çok büyük katkısı oldu aslında. Hayatımın şekillenmesinde özellikle. E, şu ana kadar memnunum. Türk-Alman Üniversitesi Malzeme Biliminden de memnunum. Hocalarımız her ne kadar e, akademik kadroyu tamamlayamasalar da e, eksiklikten dolayı.
Hı.
E, ama ellerinden geleni yapıyorlar. Bunu da farkındayım. Daha iyi bir yer yazılabilir mi? Tabii ki yazılabilir. Eğer puanınız çok daha yüksekse mesela Boğaziçi olabilir, başka üniversiteler olabilir, sıralaması çok daha yüksek. Ancak şöyle bir şey var ki eğer Almanya'yı düşünüyorsanız, bakın dikkatinizi çekerim, yurt dışı demiyorum. Almanya'yı daha spesifik.
Almanya'yı düşünüyorsanız bence Türk-Alman Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Teknolojileri bölümünü göz önünde bulundurun derim.
Evet arkadaşlar, bugün Caner'le birlikteydik. Türk-Alman Üniversitesi'ndeydik. Fen Fakültesi'nde yer alan Malzeme Bilimi ve Teknolojileri bölümü hakkında konuştuk. Bizlere çok güzel bilgiler verdin. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim Emre. Kanalına konuk ettiğin için ben teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu arada Caner'in kanalına da işletme bölümüyle ilgili bir video çektik. O videonun da linki şuralarda bir yerlerde çıkacak. Onu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olabilirsiniz. Caner'in kanalına abone olun. Bizleri Instagram'dan takip edin. Başka platformlarda da varız. TikTok, Telegram vesaire. Başka sorularınız olursa yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince tercih döneminde sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.